Selam, ben Oğuzkan. Bugün sizinle double oynayacağız ama yanımızda bir misafir var. Selam. Selam. Oyunumuz başladı. Hemen oyunumuza geçelim. Çok gıcık tipler olabiliyor bazen. Bazen demeyeyim. Çoğu zaman. Hatta bir tane makro gördük kısım apartında. Adamlara yaklaşamıyoruz bile. Havada vurdu adam. Oha. Hayır hayır hayır. Geldi mi gelemedi bize. Tamam. O TNT alalım hemen. Bunlar biraz dişli rakip gibi. Konuşamıyorum ya. Tamam. İnşallah bedleri kaplı değildir. Kaplıysa ben TNT aldım. Bedleri? Bedleri yok adamların. Ay yazık. Tamam. Şimdi biraz boğazım şey olmuş. Yeşiller var. Yeşillere gidelim. Biliyorum yetmeyecek büyük ihtimalle. Fireball jump yaparız. Gerek yokmuş. Ya cidden mi? O ha. Gel hadi. Bekliyorum bak fırında. Gelmedi. Bak böyle çömelince arkadaşımız geldiği anda ona da geliyor. Daha fazla malzeme elde ediyoruz da ben fireball hem de blok almak istiyorum. Şimdi tamam. Neredesin? Ha. Tamam. Özür dilerim, biraz kill çaldım da maç bitti. Tamam, o zaman ikinci parta geçelim. Aha bak gıcık tipler, bak görüyor musunuz şu tipi? Artık oyuncuların gıcık olup olmadığını tiplerinden anlayabiliyorum. Önceki maçta karşımıza çıktı adam makro bu arada. Yaklaşamıyoruz adama. Hadi başka bir şey diyeceğiz de onu da yapma ihtimalimiz çok. Bu arada arkadaşımız çok iyi yol yapar. Bak görüyor musun? Görüyor musun tipi? Görüyor musun tipi?
Tuzak yaptım. İşlemedi. Ah, oraya koymayı unutmuşum. Hayır, kırıldık. Alacağım. Tamam. Bir makroyu aldım. Ah, gittim. Hadi hadi. İşte bu. Tamam, sendeyiz. Hadi.
Evet Onur Reis. Sendeyiz.
Kaç. Bence de en mantıklısı. Çünkü bunlar makro abi. Bak, adamlara yaklaşamıyoruz, gördünüz. Anca böyle kargaşa içerisindeyken yaklaşabiliriz. Aha. Hadi hadi. Oo. Öyle bir firewall yoktu. <laughs> Firewall var, yok. Tamam. Hadi. Hadi yaparsın. Kırmızılar zaten gitmiş. Bir baktı geliyor mu diye. Keşke ne aldığını da görebilseydik envanterini falan. Ama sadece takım arkadaşımızın, yani rakibi görsek. Sandıklara da bakabilseydik ama içinden bir şey alamasaydık. Evet. Orası yok işte. Galiba malzeme kasıyor. Ortaya toplasan yani ne zararı olur sana. Bak, yeşillerin bir oynayış stiline bakalım. Yok. Kapışma yok. Tamam. Aa, arkasından geliyor. Hadi. Kaç. Ya odaklanma ona. Arkadan geliyor. Görmedi. Hala görmedi. Aa, kendini blok trapledi. Hayır. Uf, çok sinir bozucu bir şey. Neyse, o zaman 3. parta geçelim. Yine o tiplerden var, gördüm. Yine o tiplerden var. Hemen şöyle alalım bloğumuzu. Rush yapmamız gerekiyor. Biz yapmazsak başkası yapıyor. Şöyle. Hayır. Düştü zaten bu. Ben ona vuramıyorum, o bana vuramıyor. Ah. Of. Ha. Yeşil. Ben yeşile gidiyorum. Sen hallet. Sen hallet, ben yeşile gidiyorum. Sen hallet, ben... Lan kırılmış bunlar. Aa! Koş, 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 koş. Bizi kırmasınlar.
Tamam. Zaten adam AFK bekliyor orada. Neyine kıracak? Yazık gariban. Abi şöyle tamam. Böyle bazen giderken vuruyorum ki. Bak o tipler. Bunların sol tıkları da sağ tıkları da makro. Gördünüz mü bloğu nasıl koydu? Böyle. <laughs> Bak makro oldukları o kadar belli. Beni öldürüyorlar öyle çok çok iyi bir şekilde. Ama daha sonra boş bir nedenle yere düşüyorlar. Yani abi diyecek bir şey bulamıyorum. Bunlar sadece makro sayesinde oynayabiliyor. Öyle tiplerden. Ne ara nereden geldiniz? Ben oradaydım ya. Kırabiliyor musun? Kır o zaman. Hadi. Aa. Ben şey mi yapsam diyeceğim. Ya. Abi havada beni sektiriyor ya. Tipe bak. Zıplaya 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 zıplaya. Diğer parta geçelim. Kaçıncı parça artık? O tipler yine vardır. Şu an hala burada da vardır. Umarım değil, burada değillerdir inşallah. İnsan zevkini kaçır. Bir ben yol yapıyorum, bir o yol yapıyor. <laughs> Boş çıktım malzemesi. Aa, beni beklemedin. Neyse boşver. Bir şey olmaz. Rap yolu. Hoppa. Elmas alayım ben. Daha sonra belki lazım olur. <laughs> Beni trapleyecekler az kalsın istemeden. Ya bu haritanın iki kişilik olanını hiç sevmiyorum ya. Double'ını hiç sevmiyorum. Oraya mı? İyi. Bayağı blok. Farklı yerlere mi dalsak aynı yerlere mi? Benim bloğum az olduğu için. Oraya mı gittin? Cidden mi? İkisini atıp kırabilir miyim? Hayır ya, yanlış yere açtım. Sen bir git. Yanlış yere açtım. Şuraya açsaydım kırmıştım. Of ya.
İkimiz de öldük. Hemen. Abi makro tipleri hiç sevmiyorum ya. İnsanın oyun zevkini almaktan başka hiçbir işe yaramıyor. O hileniz. Bir de makro hile değil diyenler var ya, onlara da çok gıcık oluyorum. Adam bana vuramadı. Çok değişik. Ah, bir şey var. Boynumda bir şey hissettim. Hayır, bizimkini de attım. Havada kır. Havada olaylarken kır. Gelsin yanıma. Uç. Nasıl uçmuyorsun ya? Bizi atsalar biz... Allah'ım ya. Cidden delireceğim ya. Ping diyeceğim de. Yani ben de o adamın pingi olsa ben şu anda mükemmel oynamıştım. Hiçbir şeye düşmüyorsun. Onu yapmıyorsun. Ondan etkilenmiyorsun, bundan etkilenmiyorsun. Onu daha iyi yapıyorsun. Allah'ım ya. Yani düşmüyorlar. Aynısı bana oldu mu ben düşüyorum ama. Bunu anlamıyorum ben. Aa, dalacak mıyız o zaman zümrütleri at. Hadi. Sen kır, ben hallediyorum. Kır ve de. Kır ve de öyle öldüreceğim. Heh, tamam. Daha sonradan tekrar uğraşmıyor. Ah, ya unuttum ya. Hemen şöyle. <laughs> Evet. Artistik taslasam iyi diyecektim de. Nereden geldiğimi bile anlayamazsın. Uf. Çok iyiydi. O zaman diğer parta geçelim. Diğer partla karşınızdayım. Sevdiğim haritalardandır. Şöyle. Hemen. Ben hallediyorum, ben hallediyorum birini. Sen de diğerini hallet. İkisini de hallettim. Gelecek mi? Gelmedi. Son aldım.
Geldiyse de görmedim artık, yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla terakota aldım, dur bari bede gideyim. Ya da boşver ya. Hemen ben yol çektim. <laughs> Hepsini hallettim. Gel. Gelmedi. Şöyle. Bende var mı? Yokmuş. Bazen demir kılıç daha çok işe yarıyor. Bunu söylediğime inanamıyorum ama bazen daha çok işe yarıyor. Zırhtan. O yüzden önce demir kılıç aldım. Ama 4'te oynuyorsanız ilk önce zırh alın, elinizde malzeme bolsa. Hayır. Cidden mi? Benim yüzümden düştü. Neyse ben kıracağım onları. Altın elmanı ye. Hareket etmiyor bu. Görüşürüz. Bu galiba pingi çok düşük. Selam. Ve bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer böyle ikililerin gelmesini istiyorsanız yorumlarınızda belirtebilirsiniz. İlla like atmak zorunda değilsiniz. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.